Hemen altını sorayım. Bugün rekor kırdı yine. Niye?
Şimdi altında şöyle bir şey vardır. Bir ağır bir gemi gibi düşünün altını. Bir kere bunu yerinden oynatmak çok zordur. Ama bir kere motorlarla onu yerinden oynattınız mıydı, o süratini aldıktan sonra o motorları durdursanız bile durması da çok uzun sürer. Kolay kolay durmaz yani. Bir yerden sonra artık her yerden alan kazanıyor. Yani geçen hafta alsaydım bugün kârdaydım. Bak çok çıktı dedikçe daha da çok çıkıyor diye düşünmeye başlıyor insanlar. O zaman işte ekonomik gerekçelermiş, bilmem neymiş filan bunların hepsini bir tarafa bırakıyorsunuz. Yani artık öyle bir şey kalmadı. Öyle bir ekonomik gerekçe, öyle bir jeopolitik bilmem ne falan hiçbir şey kalmadı. Bu tamamen kendi kendini besliyor ve işte çıktıkça daha da çıkacak diye alınıyor. Yani o merkez bankaları alıyormuş, Amerikan dolarına olan güven azalmış filan. Tamam, bunların hepsine eyvallah ama biz bunları aştık. Bunlar $3400 onsa kadardı. Biz orayı aştık artık yani. Bundan sonrası dediğim gibi kendi kendine gidiyor. Piyasalarda buna fear of missing out, yani bir şeyi kaçırma korkusu denir. FOMO diye kısaca yazılır.
FOMO, evet.
Evet, kısaca yazılır. Bu o sebepten. Yoksa yani ben katılmıyorum. Yok işte jeopolitik, işte Trump şey yapacağım dedi, Çin'e %100 gümrük daha koyacağım dedi filan, o yüzden oldu. Yani onlar işin bahanesi olmuş oluyor.
Peki devam edecek mi sizce bu seyir?
Bence bir noktaya kadar gelip ondan sonra yatay bir hareket olacak. Yani şöyle biraz dalgalanarak gidecektir. Dediğim gibi bugün sabah da ya söyleyebildim mi hatırlamıyorum ama neyse yani 10 gün daha böyle devam edebilir. Ondan sonra yataya dönüşür diye düşünüyorum.
Dönem.
Evet, yani
Düşünüyorsunuz. Peki ama gümüş farklı. Gümüş çok değişik.
Tabii, yani benim zaten beğendiğim ve insanlara da tavsiye ettiğim, hatta altın tutanlara altını satın, gümüş alın diye özellikle nisan ayında çok uyarılarım olmuştu.
A, o derece. Yani altını satıp gümüşe dönün diyecek kadar.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Neden?
Çok
Neden Tunç Hocam? Neden?
çok söyledim. Çünkü burada şöyle bir şey oluyor. Gümüş altını sonradan yakalayan bir şey. Yani altın önce bir yolu açıyor. Altın bir güçlü bir şekilde gelmeye başlıyor. Ya bu altın gidiyor, o zaman gümüş de alalım diyor. Gümüş de geliyor. Arkasından platin de geliyor. Duruma göre paladyum da gelebiliyor. Ama yani gümüş burada, mesela altın çok rekorlara gitti. Ama gümüş dediğimiz zaman O hani Hunt kardeşler zamanını saymazsak 49 dolar 81 sentti zaten bir onsu maksimum görebildiği şey. Onu daha yeni geçti. Yani 50 doların üzerindeki ikinci işlem günü bugün gümüşün. Yıllar sonra yani yıllar sonra 50 doları geçti. Yani Hunt kardeşler zamanında dediğim gibi geçmişti ama o Hunt kardeşler zamanını ben kale almıyorum bugün. O çok özel bir durum çünkü. Yani dolayısıyla gümüşün arkadan geleceği, altına göre daha fazla kazandıracağı, daha çok riskli olacağı ve ne zaman çıkıp ne zaman da düşeceğinin belli olmayacağı, bu yüzden de Amerika'da gümüş alım satım işindeki insanların buna şeytanın metali dediğini defalarca anlattım ve bu tip bir yatırımın herkese uygun olmadığını da söyledim. Çünkü bazen bir günde %4-5 kayıplar olabiliyor ve insanlar o bir günlük hareketlere bakarak aman Allah'ım ne kadar kötü bir şeymiş, nereden biz bu işe bulaştık, çıkacak dediler aldık zarar ettik falan diyebiliyor. Yani süre veremedim. Hiçbir zaman süre vermiyorum. Verilemez. Yani işte herkes de onu ister. Yıl sonuna kadar ne olmasını bekliyorsunuz? Sene başında bilmem ne. 6 ayda şöyle.
Öyle bir dünya yok.
Yani onları bilemeyiz ama verdiğimiz yani hedefler ve yani olayın işte önce altın sonra gümüş şeklinde olması falan o tip şeyler tamamen çıkmıştır. Tamamen gelmiştir yani.
Peki bir izleyicimiz diyor ki ben yurt dışında yaşıyorum. Güvenli altın nereden alabilirim? Hiç duymadım böyle bir soru. Bir cevap verebilir miyiz buna? Zor.
Elbette, yani altın almak için bir kere bankadan böyle bir şey alınacak olursa bankadan altın hesabıyla bu güvenli olur. Yurt dışında da bankadan böyle bir şey alınabilir ya da altın karşılığında altın bulunan borsa yatırım fonları vardır. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Nasdaq'ta GLD koduyla bir altın fonu vardır ve bu fon dediğimiz de borsa yatırım fonu. Yani gördüğünüz fiyattan alıp satıyorsunuz ve bu şekilde güvenli olarak alınabilir. Yani fiziki olarak almak istiyorum, onun güvenlisi nedir diyorsanız işte o zaman işte sertifikası da olan bir külçe altın ya da bunu satmaya yetkili kişiden işte Krugerrand ya da işte onun benzeri Sovereign gibi işte böyle altın sikkeler de vardır ama benim tavsiyem ben finansçı olduğum için her zaman yani bankadan ya da yani vergi durumunuza göre borsa yatırım fonu olarak ben Hiçbir şekilde fiziki olarak alınmasını tavsiye etmem bunun.
Etmiyorsunuz. Peki bugün Emre Alkin yazmış. Diyor ki yılbaşından beri resmi enflasyon hedefinin hiçbir şekilde tutmayacağını söyledik. Siz de söylediniz ve nitekim tutmadı da. Ve galiba tutmayacak da yıl sonu hedefi de. Bizlerden daha detaylı veri setine sahip olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve uluslararası kurumlar nasıl oluyor da yılın son çeyreğine kadar bunu göremedi? İroni yapıyor tabii hoca. Yani görmeme imkanları var mı?
Tabii canım.
Tabii görmüşlerdir yani.
<chuckles>
Herkesin gördüğünü Merkez Bankası nasıl görmesin yani? Demek ki mesele dezenflasyon değil, mesele carry trade'i korumak. Carry trade hala devam mı ediyor?
Elbette ve yani hocama %100 katılıyorum. Hatta bir programda da sizinle Sözcü TV'deki bir programda da bunu konuşmuştuk ve ben o zaman size şey demiştim. Yani bakın, bu dolar çıkınca 38'i geçmesin diye ciddi bir dolar sattılar ve 55 milyar dolara yakın rezervin de TL'ye döndüğünü biz sonradan öğrendik. Ben de o zaman size demiştim ki, hani hatırlarsanız belki, yani şimdi bunu yapmasaydı, dolar çıksaydı ne olacaktı? Yani o zaman zaten işte dolar çok baskılanıyor ve bu yüzden biz zarar ediyoruz diyen ihracatçılar bir kere rahatlayacaktı. İşte bugün Adnan Polat'ın isyanı.
Açıklamaları
Evet, yani o öyle bir şey olmayacaktı bugün. Çünkü dolar artık otonom kur rejiminden serbest kur rejimine geçecekti. Otonom dediğimiz kendi kendine oluyor. Çünkü onlar biz müdahale etmiyoruz diyorlardı. Yani öyle olacaktı. Enflasyon hedefi tutmasına imkan kalmayacaktı. Çünkü bu da bir enflasyon üzerine gelecekti ama zaten %17,5 hedefine inanan kimse kalmamıştı. 24 hedefine de ben zaten inanmadım, hep söylüyordum ama bir takım yandaşlar, işbirlikçiler falan 24 hedefinin tutabileceğini söylüyordu o Mart ayında. Bugün hepsi 24 yazılır, 29 olur noktasını bile geçtiler artık. 30'lu şeyleri konuşuyorlar. Yani en azından sanayi falan böyle bir şeyler ayakta kalabilecekti. Ama bunu yapmadılar. Yapmayıp da neden yapmadılar diye sorduğumda da işte cevabını da kendim verdim. Demek ki carry trade devam etsin diye. Başka hiçbir bunun mantıklı açıklaması yoktur. Dolayısıyla hocam %100 haklıdır. Her zamanki esprili <chuckles> anlatımıyla da böyle bir şey yazmış.
Evet, bir ironi yaparak yazmış. Bir izleyicimiz diyor ki ekranda görüp satın aldığınızı sandığınız altınlar bir gecede restlenirse, o ne demek anlamadım. Reset demek istiyor herhalde.
Evet.
Kime hesap sorarız tek soru. Bu geçerli.
Evet, yani bir gecede diyor ben bankadan gittim, bu altını aldım ve ondan sonra da bana derlerse ki diyor senin altının yok.
Tamam.
Yani bir gecede resetlendi.
Nasıl ya?
O zaman ben ne yaparım diyor. Şöyle,
Bu olabilir mi böyle?
Bakın şöyle bu şey şöyle gerçek olabilir. Tamamen bir senaryo.
Fiktif bir şey konuşuyor. Evet.
Biliyorsunuz Güney Kıbrıs Rum kesimi diye bir yer var.
Doğru.
Kıbrıs Cumhuriyeti diyorlar kendilerine. Biz onlara Güney Kıbrıs Rum kesimi diyoruz ve burası da Avrupa Birliği bir üye. Avrupa Birliği üye ülkesi ve bu Yunanistan borç krizi olduğu zaman bu adamlar kalkıp dediler ki biz de gittik Yunanistan tahvili aldık ve bunun üzerinden de bir işte saç tıraşı dediler, bilmem ne dediler. Tamam, yani aslında üstüne bir bardak su için dediler ve şimdi biz buradan çok büyük zarar ettik ve biz çok zor durumdayız. Yunanistan'ı siz kurtardınız ya, bizi de kurtarın dediler Avrupa'ya. Avrupa'da bunlara özet olarak şunu dedi: Biz sizi kurtarmayız, siz gidin kendi mevduat sahiplerinizi soyun dedi. Ve bu adamlar da bankaları kapattılar. Dediler ki biz herkesin parasının işte yüzde şu kadarına el koyduk. O paranız artık yok dediler. Ve ondan sonra da tabii protestolar falan oldu. İnsanlar gitti dava açtı. Benim parama el koydular dedi. Davayı kaybettiler. O mahkemeler onlara git üstüne bir bardak soğuk su iç dedi. Onlar da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de sen bunların üzerine bir bardak soğuk suyu iç dedi. Ve insanların parasına da el konulmuş oldu.
Eyvah.
Şimdi ben bu işler Türkiye'de olur olmaz öyle bir şey demiyorum. Sadece dünyada gerçekleşmiş bir olaydan bahsediyorum. Dolayısıyla yani bankacılık sistemine güveniyorsanız tamam, güvenmiyorum dediğiniz noktada da o zaman güvenmeyeceksiniz. Ama o zaman elinizde fiziki olması acaba sizi koruyabilecek mi? Çünkü o fizikiyi de satmaya kalksanız böyle bir şeyi göze alan bir hükümet diyebilir ki bu fiziki satılacaksa bu paradan satılacak ve alım da yapılamayacak bundan sonra. Ben işte sadece belirli bu işten ihracata çalışan kuyumcuya belirli miktarlarda vereceğim. O da takı üretip satması için falan ama halkın almasını istemiyorum gibi birçok sınırlamalar yapabilir. Bütün bunlardan kurtulmanın yolu fiziki altın değil aslında.
Yolu.
O da herkesin yapabileceği bir şey değil ama yurt dışında bir hesapta altın sahibi olmak. Hatta buna da güvenmiyorum diyen insanlar için millete böyle korku salarak işte Singapur falan gibi bir yerde, özgürlükçü bir yerde kasalarda altınlar tutan, altın saklama hizmeti veren şeyler var. Tabii bunlar çok ekstrem şeyler oluyor. Yani durumlar oluyor böyle. O yüzden ben bankacılık sistemine güvenirim ve de Türkiye'de bankalara da güvenirim.
Senaryo. Evet.
Bankalarda da böyle bir yatırımı kendim yaparım. Hatta yaptığım bir kamu bankasında da var hesabım bu şekilde. İnsanlara da tavsiye ederim.